Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün organik tavuklar için antibiyotik hazırlayacağız. Ee, bunun için malzemelerimiz iki adet soğan, bir baş sarımsak, bir kelle, kekik, doğal sirke, elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur, fark etmez. Bir de beş litrelik su. Şimdi buradaki amaç e, tavuklara doğal antibiyotik vermek, kimyasallardan uzak tutmak, işte hırıltı olur, tavuklarda göz kızarıklığı olur, nefes darlığı olur. Yani bu gibi sebeplerin önüne geçmek. İnşallah burada beraber siz de şimdi bunu hazırlayacağız. Ee, sarımsaktan başlayalım. Sarımsakları ben tek tek dişledim, video çok uzun olmasın diye. Hep tüm malzemelerimi hazırladım. Sadece şöyle bir diş sarımsağı ikiye bölerek yapıyoruz. Yani burada amaç e, şişeden geçsin ve o içindeki kıvamı suyla buluşsun. Çok güzel bir şekilde fermante olsun. Mantık tamamen bu. Şöyle hazırladım. Sarımsaklarımızı atıyoruz şimdi. Soğanımıza geçelim. Bu da aynı şekilde şişeye girecek şekilde şöyle doğrarsak yeterli olacaktır. Büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil o kadar. Abi bir sürü ilaç var ya. Hangi birine şey yapacaksın? Bugünkü aldığın iki yüz T L'lik antibiyotik üç dört ay sonra altı yüz lira olmuş, yedi yüz lira olmuş. Yok şöyle diyorlar, yok böyle diyorlar. O veterinere gidiyorsun, başka bir antibiyotik öneriyor. O veterinere gidiyorsun, o antibiyotik güzel değil diyor. Falan da filan da hep hikaye yani. Tabi burada veteriner arkadaşlara da yani çok şey demiyorum ama ha, birbirlerini karalamasalar, herkes tavuğun hastalığına göre gerekli ilacı verse daha güzel olur. Bizim buradaki amacımız tavuklara doğal, kendimiz elimizle hazırladığımız şeyler vermek. Şöyle. Biraz da gözüm yaşardı ama Evet arkadaşlar. Bende de zaten çok fazla tavuk yok ama ben bu işi yani çocukluğumdan beri yapıyorum. Çok abiler öğretti yani bize böyle şeyleri. Gördük. Onların gittiği yoldan gitmeye çalıştık. Çok şükür bu zamana kadar hiç yani öyle hayvanlarımız da kıran denilen şeye hiç yakalanmadı çok şükür. Şimdi ne yaptık? beş litre suya bir kelle sarımsak, iki tane büyük soğan koyduk. Ee, bir kaşık şey yapacağız. Kekik koyacağız. Hayvanlarda çok güzel nefes açmaya yarar arkadaşlar. Şöyle dökmeden koyabilirsek. Evet. Koyduk. Daha sonra bir adet, yani bir çay bardağı veya bir su bardağına az kalacak şekilde sirke. Doğal sirke olsun arkadaşlar. Bakın renginden de belli. Bunu da ilave ediyoruz. Şöyle üzerine biraz daha su. Yeterli. Biraz da çalkalama payı bırakacağız. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle bir şeye ne yaptık şimdi? beş litrelik suya bir kelle sarımsak, iki baş soğan, bir yemek kaşığı kekik, doğal kekik, bir çay bardağı dolusu doğal sirke, gerisi su. Hepinize hayırlı akşamlar. İnşallah faydalı olmuştur. Bu bu şekilde yani on beş gün kalırsa iyi olur. Hadi iyi günler size. Arkadaşlar bu on beş gün bekledikten sonra gölge bir yerde, ondan sonra her beş litre suya bir su bardağı olacak şekilde ilave ederek tavuklarınıza güzelce verebilirsiniz. Tekrardan geçmiş olsun. Yani bu sadece hastalık olduğunda değil, hastalıktan korumak amaçlı da kullanılabilir.
Yani sürekli yapılması gereken bir şey bana göre. Yine de size kalmış. Çok güzel oldu. on beş gün sonra tavuklarım mutlulukla bekliyor bunu. Şifa olsun inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Takip edip videoları beğenirseniz videonun devamı gelecektir. İlerleyen zamanlarda sizlere tavuklarımı da göstereceğim. Civcivlerim var. Onlardan da bahsedeceğim size. Ne yaptıklarımı, yöntemlerimi falan. Tekrardan herkese iyi günler. Selametle.